Merhabalar, ee, hoş geldiniz. Bu robot, örnek veriyorum, havalimanında hizmet verecekse orada soracağı, sorulacak sorular, cevap vereceği sorular, yani hangi olaylarda ne tepkiler verecek, bilet okutulduğunda ne yapacak, lavabo sorulduğunda, pasaportla alakalı sorular sorulduğunda, girişler çıkışlar, tüm bu sorulabilecek binlerce soru, binlerce olay örgüsü. Tabii ki bunlar sadece soruyla ya da cevapla da değil. Etrafındaki sensörler, kamerasında bir, bir, bir görüntü algıladığında ne yapacak? Kollarını hareket ediyor, dışarıdan bir tepki var, bu tepkiye nasıl cevap verecek gibi birçok nokta robotun üzerine ekleniyor ve bu sayede robotumuz son kullanılabilir hale geliyor. Buna ek olarak farklı bir sistem, lidarımız var. Bu lidar da iki D etrafa sinyal gönderiyor, aldığı sinyalle ortamını tarıyor, tarıyor. Bu şekilde robot gezerek iki D şeklinde robot, ortamın haritasını çıkartıyor. Ve bu haritada gideceği noktaya göre, verilen emirlere göre yol belirliyor ve o yollarda hareket edebiliyor.
Bu pandemi süreciyle bizim e, üretim şeklimiz, bakış açımız daha farklılaştı ve farklı yönlere de e, çok hızlı şekilde adapte olup yeni ürünler de çıkarabildik. Pandeminin başlangıcından itibaren, yani yaklaşık Mart ayıydı. Mart'ın sonunda, e, Mart'ın ortasında bu proje e, şekillenmeye başladı e, ve Haziran'ın sonunda da bu ürün gruplarımız hayata geçti. E, şu anda sistemde gördüğünüz, ekranda gördüğünüz U V C sterilizasyon robotu, bizim şu anda endüstriyel robot grubunda aktif iş, iş robotu olarak tanımlandırdığımız özel bir robot. E, hizmet robotu değil, tamamen iş robotu.
Ee, örneğin biz fuar çalışmalarında insanlar standlar açıyorlar. Biz bu standlara robotlarımızı kiraya veriyoruz ve e, çok güzel e, standlara insanları çekebiliyoruz. E, katıldığımız tüm fuarlarda insanlardan biz çok büyük teşekkürler aldık. E, bazılarımızla bu çalışmaları da yaptık, e, fuar çalışmalarımızı da yaptık. Onlar da e, çok memnun kaldılar. E, çünkü biliyorsunuz birçok sektör var. E, fuara katılan birçok firma var. Ama bu firmalar e, kendi adını en iyi şekilde duyurmak istiyorlar fuarda. E, biz bunu robotlarımızla sağlayabiliyoruz. Robotlarımız öncelikle dikkat çekiyor. Sonrasında insanlar geldiği zaman firma hakkında da bilgi almak istiyorlar. Bu şekilde erişmiş oluyorlar.
Artık hastaneler başta olmak üzere işte havalimanları, birçok perakende sektöründe yine hakeza online işlemleri yapabiliyoruz. Yani ada üzerinde insanlar online e, randevular oluşturabiliyor, siparişler verebiliyor, anketler doldurabiliyor ya da e, atıyorum fuardaysak e, sitenin, onların bir sitesi varsa işte istek, şikayet, öneri bunların hepsini online olarak doldurup e, müşterimize iletebiliyor.
Biraz önce yaptığımız tasarım adanın ön ekranına geldi. İşte videomuz dönüyor, dönen bir video var. Butonlarımız gelmiş durumda. Şimdi bu butonlar dokunduğumuz anda çalışabilir durumdadır. Bizi o sayfaya yönlendirdi. İşte biraz önce bahsettiğim insanlar elleriyle rahatlıkla bu site içerisinde gezebilir. Bu A P I ile rahatlıkla hareket edebilir. Burası online bir ekran. Burayı doldurabiliyor. Klavye ile istenen işlemi yapıyor. Online şekilde hemen işte hastaneyle ya da müşteri kimse onunla etkileşim kurabiliyor.
Ee, yüz tanımada kendi robotumuzun üzerine kendi yazdığımız bir yazılım var. Bu yazılım sayesinde algılama yapıyoruz.
Bu yapay zeka kısmı ile ilgili çalıştığım için ben görüntü işleme ile ilgili soracağım. Ee, orada bizim çalıştığımız bir yapay zeka var mı? Yoksa aynı bu şekilde sadece bir kod sistemiyle mi çalışıyor? Ya da bir güvenlik robotu olarak tanımlamak istediğimiz yerde görüntü işleme yapay zekası ekleyebiliyor muyuz? Kendi yazdıklarımızdan ya da dışarıdan var olanlardan.
Şu an dışarıdan var olan bir yazılımı almıyoruz. Arka planda bizim çalışan bir yapay zeka yazılımımız var. R-Core ve R çekirdeğin içerisinde çalışan bir görüntü işlememiz de var. Burada şey doğru yüzü aslında dün Süleyman Bey biraz bahsetti. İki yüzü doğru yüzü algılayıp robot veri tabanına yüklüyor. Ve bizim verdiğimiz işte I D, işte aslında o T C kimlik numarasının I D tarafı arka planda bizim çalışan I D, yüz ve işte ismi birleştirip e, güvenlik duvarında kullanabiliyoruz.
Gösterdiğiniz görsel yazılım ve bu e, core yazılımla ilgili bilmemiz gereken işte ön plana çıkan yönleri var mı? Yani e, müşterilere anlatırken bizi farklı gösterebilecek yanları var mı?
Anlatayım. Bence en önemlisi bu. Bu gördüğünüz açık olan Argui yazılımı e, çoğu robot üzerinde olmayan, çoğu robotta böyle bir arayüz yok. Yabancı bir robot ile bir çalışma yaptılar. Robotun e, şu basit algoritmayı öğretmesi yaklaşık iki haftalarını almış. Buna benzer bir arayüzleri yok. Böyle bir arayüz olmadığı için robota bunları öğretmek arka plandaki yazılımla oluyor. Dolayısıyla bizim şu algoritmayı adaya öğretmemiz sadece birkaç dakika. Yani en can alıcı nokta benim için bu.